Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Açık öğretim fakültelerinde ikinci üniversite olarak hangi programları okuyabilirsiniz? Videomuzda buna bakacağız ve de ikinci üniversite kayıt tarihlerine bakacağız. Öncelikle sınavsız ikinci üniversite olarak açık öğretim fakültelerine kimler kayıt yapabilir? Buna bakalım. Sınavsız ikinci üniversite olarak açık öğretim fakültelerine kayıt yapabilmeniz için herhangi bir üniversiteden mezun olmuş olmanız gerekir veya herhangi bir üniversitede öğrenci olmanız gerekir. Lisans mezunuysanız arkadaşlar veya herhangi bir üniversitede lisans öğrencisiyseniz açık öğretim fakültelerinde sınavsız ikinci üniversite olarak lisans bölümlerine veya ön lisans bölümlerine direkt kayıt yapabilirsiniz. Herhangi bir sınava girmeden direkt kayıt yapabilirsiniz. Ön lisans mezunuysanız veya herhangi bir üniversitede ön lisans öğrencisiyseniz sadece ön lisans programlarına sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Lisans programlarına yapamazsınız. Şimdi öncelikle Anadolu Üniversitesi'ne bakalım. Sınavsız ikinci üniversite olarak Anadolu Üniversitesi'nde hangi programlara kayıt yapabiliyorsunuz? Hangi ön lisans ve hangi lisans programlarına kayıt yapabiliyorsunuz? Anadolu Üniversitesi'nin 2023-2024 eğitim yılı ikinci üniversite kayıt tarihleri henüz belli değil arkadaşlar ama 2 ay kadar süresi oluyor. Ağustos-Eylül aylarını takip edin. Bu aylarda kayıtları oluyor. Zaten kayıt tarihleri belli olduğunda da duyurusunu yaparız. Şimdi Anadolu Üniversitesi'nde ön lisans olarak hangi programları okuyabilirsiniz arkadaşlar? Zaten burada görüyorsunuz. Acil durum ve afet yönetimi, aşçılık, bankacılık ve sigortacılık, bilgisayar programcılığı, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, coğrafi bilgi sistemleri, çağrı merkezi hizmetleri, dış ticaret, emlak yönetimi, engelli bakımı ve rehabilitasyon, ev idaresi, fotoğrafçılık ve kameramanlık, halkla ilişkiler ve tanıtım, ilahiyat okuyabilirsiniz. İlahiyat Arapça ayrı, ilahiyat ayrı. Hangisini isterseniz ikisini de okuyabilirsiniz. İnsan kaynakları yönetimi, iş sağlığı ve güvenliği, işletme yönetimi, kültürel miras ve turizm, lojistik, marka iletişimi, medya ve iletişim, menkul kıymetler ve sermaye piyasası, muhasebe ve vergi uygulamaları, perakende satış ve mağaza yönetimi, radyo ve televizyon programcılığı, sağlık kurumları işletmeciliği, sivil hava ulaştırma işletmeciliği, sosyal hizmetler, sosyal medya yöneticiliği, spor yönetimi, tarım teknolojisi, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, turizm ve otel işletmeciliği, turizm ve seyahat hizmetleri, web tasarımı ve kodlama, yaşlı bakımı, yerel yönetimler olmak üzere 39 tane ön lisans programına kayıt yapabilirsiniz. Lisans programlarına bakalım. Felsefe programı, görsel iletişim tasarımı, halkla ilişkiler ve reklamcılık, sağlık yönetimi, sosyoloji, tarih, Türk dili ve edebiyatı, yönetim bilişim sistemleri, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, iktisat, iktisat İngilizce var, maliye, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, aynı programın İngilizcesi var, uluslararası ilişkiler ve yine aynı programın İngilizcesi.
havacılık yönetimi, işletme, işletmenin İngilizcesi var, turizm işletmeciliği ve uluslararası ticaret ve lojistik olmak üzere arkadaşlar bu programları da, lisans programlarını da okuyabilirsiniz. Anadolu Üniversitesi'nin arkadaşlar ön lisans ve lisans ikinci üniversite programları bu şekilde. Şimdi İstanbul Üniversitesi'ne geçelim. İstanbul Üniversitesi'nin kayıt tarihleri de arkadaşlar henüz belli değil. Kayıt tarihleri belli olduğunda yine sizlerle paylaşırız. Yine Ağustos-Eylül aylarını takip edin. O aylarda kayıtlar yapılıyor. Hangi programlar var arkadaşlar? Şuradan bakabilirsiniz. Biz de hızlıca okuyalım. Lisans programlarına kayıt yapmak isteyenler için coğrafya, çocuk gelişimi, egzersiz ve spor bilimleri, felsefe, iktisat, insan kaynakları yönetimi, iş sağlığı ve güvenliği, işletme, rekreasyon, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, sosyoloji, tarih, uluslararası ticaret ve lojistik, yönetim bilişim sistemleri olmak üzere arkadaşlar. Buradaki lisans programlarına kayıt yapılabilir. Sınavsız ikinci üniversite olarak kayıt yapılabilir. Ön lisans programları da arkadaşlar hangileri bakalım. Bilgisayar programcılığı yeni bir program. Bu yeni açılan bir program. Çocuk gelişimi ön lisans. E-ticaret ve pazarlama, bu da yine yeni bölümlerden bir tanesi. Grafik tasarımı, hukuk büro yönetimi ve sekreterliği, ilahiyat ön lisans, iş sağlığı ve güvenliği, kültürel miras ve turizm, laborant ve veteriner sağlık, marka iletişimi, sağlık kurumları işletmeciliği, sivil hava ulaştırma işletmeciliği ve yönetimi, sosyal hizmetler, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik ve yaşlı bakımı olmak üzere arkadaşlar. Buradaki ön lisans programlarına da sınavsız ikinci üniversite olarak İstanbul Üniversitesi'nde kayıt yapabilirsiniz. Ankara Üniversitesi'nde de arkadaşlar ön lisans programlarından laborant ve veteriner sağlık programına ikinci üniversite olarak kayıt yapabilirsiniz. Spor yönetimine ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Bilgi yönetimine de yine ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Bu üç tanesi ön lisans programı. İki tane de lisans programı var. Lisans programlarına da kayıt yapabilirsiniz. Sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Yönetim bilişim sistemleri lisans, bir de elektronik ticaret yönetimi lisans programlarına ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ankara Üniversitesi'nin ikinci üniversite kayıt tarihleri de henüz belli değil. Yine Ağustos aylarını takip edin arkadaşlar. Ağustos aylarında başvurular başlar. Geçen yıl 2022 yılında bu tarihlerde yapılmış. Önümüzdeki eğitim yılında 2023-2024 eğitim yılında da tarihler aşağı yukarı yine bu tarihlerde olacaktır. Ağustos ayını, Eylül ayını takip edin. Şimdi de gelelim arkadaşlar Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin 2. üniversite programlarına.
Atatürk Üniversitesi ön lisans programları arkadaşlar, sınavsız ikinci üniversite olarak kayıt yapabileceğiniz ön lisans programları. Acil durum ve afet yönetimi, adalet programına kayıt yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bu program kaldırılıyor çünkü. Bankacılık ve sigortacılık, bilgi yönetimi, bilgisayar programcılığı, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, çağrı merkezi hizmetleri, çocuk gelişimi, dış ticaret, emlak yönetimi, fotoğrafçılık ve kameramanlık, halkla ilişkiler ve tanıtım, İslami ilimler, ilahiyat diğer bir ismi, iş sağlığı ve güvenliği, işletme yönetimi, laborant ve veteriner sağlık, lojistik, muhasebe ve vergi uygulamaları, özel güvenlik ve korumaya yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bu programda kaldırılıyor. Özel güvenlik ve koruma programına kayıt yapamazsınız, yapamıyorsunuz. Radyo ve televizyon programcılığı, reklamcılık, sağlık kurumları işletmeciliği, sivil hava ulaştırma işletmeciliği, sosyal hizmetler, spor yönetimi, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, turizm ve otel işletmeciliği, turizm ve seyahat hizmetlerine de kayıt yapamıyorsunuz arkadaşlar. Yeni medya ve gazetecilik, yerel yönetimler, ön lisans programlarına sınavsız ikinci üniversite kaydı Atatürk Üniversitesi'nde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi lisans programlarına bakalım. Çocuk gelişimi lisans programına kayıt yapamıyorsunuz arkadaşlar. Sınavsız ikinci üniversite olarak Atatürk Üniversitesi'nde çocuk gelişimi lisans programına kayıt yapamıyorsunuz. Egzersiz ve spor bilimlerine kayıt yapabilirsiniz. Grafik sanatlar, halkla ilişkiler ve tanıtım lisans programına kayıt yapabilirsiniz. İşletme, kamu yönetimi, reklamcılık, rekreasyon, sağlık yönetimi, sosyal hizmet programına da kayıt yapamıyorsunuz arkadaşlar. İkinci üniversite olarak kayıt yapamıyorsunuz. Sosyoloji programına kayıt yapabilirsiniz. Tarih programına kayıt yapabilirsiniz. Yine tekstil ve moda tasarımı bölümüne sınavsız ikinci üniversite kaydı yapamıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesindeki sınavsız ikinci üniversite programları da bu şekilde. Burada saydığımız programlara sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi'nin sınavsız ikinci üniversite ön kayıtları başladı arkadaşlar. Şu an yapabilirsiniz. Kayıtlarınızı şu an yapabilirsiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde sınavsız ikinci üniversite kaydının nasıl yapılacağına dair kanalımızda videomuz var. Linkini bu videonun altına da bırakırız. Linkten videoyu izleyerek sınavsız ikinci üniversite kaydınızı yapabilirsiniz arkadaşlar.